Şimdi biz İstanbul Belediyesi olarak şöyle bir hizmet düşünüyoruz. Size özel bir akbil çıkartacağız. Bastığınız vakit dıt dıt yerine şey çalacak. Tro vro tro. Bütün araçlarımızda bunu özellikle önce polifonik sonra megafonik bir şekilde devamlılığında da artık o simsironik şeklinde artık hep birlikte dinleyeceğiz bunu.
Hepsi çıksın hepsi. Eşek bu zaten belli. Murat Bey lütfen. Sayın Yargıç makineyi boşuna yormayın. Şu sıfata bak eşek bu. Evet Bülent Hanım.
Esselamu aleyküm.
Aleyküm selam. Buyurun.
Ay beni ne güzel taklit etti. Efendim öncelikle bu dalyan gibi beyefendi beni burada bu hücreye mahkum ediyorsa eğer ben bu aşkı artık def ediyorum kalbimden ve kendisinin bizatihi dübürüne tıklıyorum efendim. Bundan sonra benim için bitmiştir o.
Fenerbahçe büyük bir camia. Ajdar Anık aynı şekilde büyük bir star. George Soros boş konuşuyor. Fenerbahçe kulübü Ajdar Anık'la birlikte daha güzel, daha güçlü. Aynı semtin parçası olmak da çok güzel.
Teşekkür ederim Ali Bey. Çok sağ olun.
Sayın Erdoğan, masonların oyunu. Masonlar herkesin temel taşıyla oynuyor.
O zaman buradan masonlara sesleniyorum. Ey masonlar, başaramayacaksınız. Birlikteliğimizi bozamayacaksınız. Haddinizi bilin.